Sevgili öğrenciler, şimdi de mercekler konusunu anlatmaya çalışalım. Şöyle elimde gördüğünüz bir mercek. Büyüteç diyoruz buna. Ama tabii ki bu nedir? Bir mercek. İnce kenarlı mercek. Şöyle gördüğünüz gibi başka bir merceğimiz daha var. Bu da kalın kenarlı merceğimiz. Öncelikle mercekler nerede kullanılır? Fotoğraf makinalarında, dürbünlerde, teleskoplarda, gözlük camlarında mercekler kullanılmaktadır. Araba farlarında, projeksiyon cihazlarında ve bu merceklerin görüntüyü büyütme veya küçültme özelliği bulunmaktadır. Bu görüntüyü büyütme veya küçültme özelliğini nasıl kazanıyor diyecek olursak, bu da yine ışığın merceklerden geçerken kırılmaya uğramasıyla gerçekleşmektedir. Öncelikle mercekleri ikiye ayırıyoruz. İnce kenarlı mercekler ve kalın kenarlı mercekler. Yani ince kenarlı mercekler dediğimizde şöyle yandan bakıldığında kesit olarak şu şekilde kenarları ince görünen merceklerimiz. Örneğin şu büyüteç olarak kullandığımız merceğimiz ince kenarlı bir mercektir. Şöyle dokunduğumuzda ortası kalın, kenarları ise incedir. Şuradaki görünüşü şöyle bunun yandan kesit olarak görünümüdür. Baktığımızda görüntüyü büyütür. Diğeri ise kalın kenarlı merceğimiz. Bu da yandan kesit olarak şu şekilde görünmektedir. Yani şu elimde gördüğünüz kalın kenarlı bir mercek, ortasına dokunduğumda ortası ince, kenarları ise kalın. Bunları da kesit olarak şöyle gösterebiliriz. Şu şekilde iki elimde iki tane merceğimiz var. Şu ince kenarlı merceğin kesit görüntüsü. Bu ise ince kenarlı merceğin kendisi. İkinci olarak şu yine kalın kenarlı merceğimizin kesit olarak görüntüsü. Bu da kalın kenarlı merceğimizin kendisi. Burada önce merceklerdeki asal eksen, optik merkez ve özel ışınlardan bahsedelim. Şöyle merceğimizin tam ortasından geçen şu çizgiye asal eksen denir.
Asal eksen. Şöyle bir noktada odak noktası bulunur. F ile gösterilir. Fokus kelimesinin baş harfinden gelmektedir. Odak uzaklığı nedir? Odak uzaklığı hepiniz merceklerle, büyüteçlerle güneş ışığına tutarak oynamışsınızdır. Güneş ışığına tuttuğumuzda güneş ışığının nokta şeklinde toplandığı nokta odak noktası olmaktadır. Yani şöyle ben merceğiyle gösterirsem eğer, tabi kuvvetli bir ışığım yok. Ancak floresandan gelen ışığı şu şekilde bir çizgi haline getirebilirsem şu nokta, yani şu nokta bunun odak noktası olmaktadır. Şöyle aşağı yukarı. Ve ışınlarımıza bakalım. Özel ışınlar şu asal eksen. Asal eksene paralel olarak gelen bir ışın mercekte kırıldıktan sonra odak noktasından geçer. Yani odak noktasından geçecek şekilde kırılmaya uğrar. Şöyle yine asal eksene paralel bir ışın geldiğinde bu da yine şöyle gördüğünüz gibi merceğin odak noktasından geçmektedir. Bunu deney düzeneğimizde görmeye çalışalım. Evet sevgili öğrenciler, şimdi de özel ışınlarımızı optik daire üzerinde mercek kesitleriyle göstermeye çalışayım. Şu bizim ince kenarlı merceğimizin kesiti. Şöyle bu mercek kesitini optik daireye düzgün bir şekilde yerleştiriyoruz. Şöyle biraz önce tahtada çizdiğim şekilde gösterecek olursam eğer, şurası asal eksen ve tabi bu da yine asal eksenin devamı olmaktadır. Şu ışın, şöyle gelen ışın asal eksene paralel. Şu ise kırılan ışın, gördüğünüz gibi kırılan ışının şu geçtiği nokta odak noktası olmaktadır. Bir de aşağı tarafından gönderelim. Yine ışınımızı asal eksene paralel gönderdik. Asal eksene paralel gelen ışın ne yaptı? Odak noktasından geçti. Eğer ışın asal eksenin üzerinden gelecek olursa asal eksen üzerinden gelen ışın herhangi bir kırılmaya uğramaz. Şimdi de ışın demeti halinde ışık göndererek kırılma olayını gözlemlemeye çalışalım.
Şöyle gördüğünüz gibi ışın demetini gönderdiğimizde bütün ışınların kesiştiği şu nokta odak noktası olmaktadır. Yani asal eksene paralel gelen ışınlar odak noktasından geçer. Bunu şöyle de gösterebiliriz çoklu demet halinde veya şu şekilde çoklu demet halinde de yine gösterme imkanımız var. İkinci olarak ince kenarlı mercekte şu asal eksenimiz, şurası odak noktası dedik. Odak noktasından gelen bir ışın, şu da diğer odak noktası. Odak noktasından gelen ışın asal eksene paralel olarak gider. Yani bizim ışınımızı şöyle odak noktasından geçerek merceğe gelirse şu şekilde asal eksene paralel olarak kırılmaktadır. Yine şu şekilde odak noktasından geçerek gelirse yine asal eksene paralel olarak kırılmaktadır. Bunun sonucu nedir? Bunu biz araba farlarında görebiliriz. Örneğin yeni model arabaların farları aynalı değil merceklidir. Yani farın şöyle merceği bulunmaktadır. İnce kenarlı bir mercek. Şu asal eksenimiz ve şu odak araba farının ampulü tam bu odak noktasına yerleştirilmektedir. Odak noktasına yerleştirilir. Odak noktasından çıkan bütün ışınlar şöyle asal eksene paralel olarak bir yol izleyeceğinden ışığı bir noktadan çıkan ve her yönde dağılma eğiliminde olan ışığı belli bir yönde arabanın ön tarafına doğrusal bir şekilde yönlendirmektedir. Evet sevgili öğrenciler, şimdi de odak ışınını görmeye çalışalım. Şu odak noktasıydı, ben şu tarafı şöyle çevireyim ve ışını odak noktasından geçecek şekilde göndereyim. Şöyle düzgün yerleştirmem gerekiyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi şu odak noktasından geçerek gelen ışın asal eksene paralel gitmektedir. Şöyle diğer tarafından da göstermeye çalışayım. Yine gördüğünüz gibi odak noktasından geçerek gelen ışın asal eksene paralel olarak yoluna devam etmektedir. Bu olayların sonucu olarak, yani İnce kenarlı merceğin ışığı toplama özelliği var. Bu nedenle de görüntüleri büyütme özelliği var. Şöyle çizdiğimiz şekillere bakacak olursak daha büyük olarak görebiliriz. Veyahut da şuradaki yazıya bakarsak daha büyük olarak görebiliriz. Kalın kenarlı mercekte özel ışınları görelim. Şu kalın kenarlı merceğimiz diğer adıyla ıraksak mercek olarak da isimlendirilmektedir. Büyüttüğü küçük gösterdiği ıraksak mercek. Kalın ince kenarlı mercek ise görüntüyü yaklaştırıp büyüttüğü için yakınsak mercek olarak isimlendirilir. Şöyle asal eksenimiz bulunuyor ve bunun üzerinde şöyle odak noktaları bulunmaktadır. Asal eksen üzerinde asal eksene paralel olarak gelen bir ışın kalın kenarlı mercekte dağılmaya uğrayarak kırılır. Ancak kırılırken ince kenarlı mercekte paralel gelen ışın odaktan geçiyordu. Kalın kenarlı mercekte ise asal eksene paralel gelen ışığın uzantısı odaktan geçecek şekilde şöyle uzantısı odaktan geçecek şekilde kırılır. Yine şuradan bir ışık daha gönderelim. Gördüğünüz gibi asal eksene paralel geldi ve bu ışınımız dağılarak kırılacak ama dağılarak kırılırken şu uzantısı odak noktasından geçecek şekilde, yani şu düz çizgi üzerinde ışık kırılan ışının, ışık normalde şu şekilde geliyor, burada kırılmaya uğruyor, dağılarak kırılıyor ama bu kırılan ışığı biz arka taraftan uzantısını alırsak odak noktasından geçecektir. Yukarıda da yine ışığımız bu şekilde geldi, mercekte dağılarak kırılmaya uğradı. Ancak kırılan ışının uzantısını aldığımız takdirde odak noktasından geçtiğini görürüz. Yani bu şekilde asal eksene paralel olarak gelen bütün ışınlar uzantısı odak noktasından geçecek şekilde kırılmaya uğramak. Yani şu ışının da şöyle uzantısı alırsa bu uzantısı bu şekilde dağılarak kırılmaktadır. Bunu da deneyimizde göstermeye çalışalım. Şu bizim kalın kenarlı mercek kesitimiz. Şöyle gördüğünüz gibi kalın kenarlı mercek kesiti. Optik dairemize bunu yerleştirelim.
Ve şöyle yerleştirdik. Asal eksene paralel ışın demeti gönderelim. Şöyle biraz daha ayarlarsam iyi olacak. Böyle daha güzel oldu. Evet. Şurası asal eksen. Biraz daha düzgün yerleştireyim. Şurası asal eksenimiz. Gördüğünüz gibi ışın demeti asal eksene paralel olarak geldi. Asal eksene paralel olarak gelen bu ışın, şu ışın şöyle şu şekilde gitmesi gereken bu şekilde kırıldı. Şu kırılan ışının uzantısını alırsam eğer şu şekilde şöyle bir noktada odak noktası bulunur. Aşağı taraftan gönderelim ışığımızı. Gördüğünüz gibi yine şöyle asal eksene paralel olarak gelen ışın dağılarak kırıldı. Şu kırılıp giden ışının arka taraftan uzantısını alırsak eğer şöyle odak noktasından geçtiğini görürüz. Burada yine eğer paralel ışın demeti gönderecek olursak neyi görürüz? Şöyle görmeye çalışalım. Paralel ışın demetinin de kalın kenarlı mercek kesitinde dağılarak kırıldığını görebilmekteyiz. Kalın kenarlı merceğimize ikinci olarak da odak doğrultusunda ışın gönderelim. Şu şekilde. Şöyle geldi ışınımız ama mercek olmasaydı şu noktadan geçecekti. Bu şekilde odak doğrultusunda gelen ışın asal eksene paralel olarak kırılmaktadır. Yine aynı şekilde şöyle bir ışın gelsin. Şöyle uzantan şu şekilde ışınımız geldi merceğe ama doğrultusu odaktan geçecek. Eğer mercek olmasaydı şu noktadan geçecekti ama merceğimizde ne yaptı? Kırılmaya uğradı. Nasıl kırıldı? Asal eksene paralel olarak kırılmış oldu. Bu şekilde odak doğrultusuna gelen ışınlar da asal eksene paralel olarak kırıldı. Bunu da göstermeye çalışayım. Şöyle şu asal eksenimiz, asal eksenimiz üzerinde şurası odak noktası olsun. Şu gelen ışın şöyle eğer mercek olmasaydı odaktan geçecek. Ancak işte bu karşı odak doğrultusunda kalın kenarlı merceğe gelen ışın gördüğünüz gibi asal eksene paralel olarak kırılmaktadır. Diğer taraftan da gösterebiliriz.
Şöyle aşağıdan bir ışın gönderelim. Asal eksene paralel değil, karşı odak noktasını hedefleyerek göndereceğiz. Yani gönderdiğimiz ışık normalde eğer burada mercek olmasaydı, şu gelen ışık mercek olmasaydı şöyle odak şu noktadan geçecekti ama odak doğrultusunda, karşı odak doğrultusunda gelen ışın kalın kenarlı mercekte asal eksene paralel olarak kırılmaktadır. Burada da gördüğünüz gibi. Hem kalın kenarlı hem de ince kenarlı mercekte ortak olan bir özel ışın bulunmaktadır. Bu da tepe noktası dediğimiz şu asal eksenle merceğin tam kesmiş şu tepe noktasına gelen ışın, şöyle bir ışın geldiğinde herhangi bir kırılmaya uğramadan yoluna devam eder. Bu olay kalın kenarlı mercekte de aynıdır. Şöyle tepe noktasına gelen bir ışın herhangi bir kırılmaya uğramadan yoluna devam etmektedir sevgili öğrenciler. Bunu da yine mercek kesitlerimizde, deney düzenimizde görmeye çalışalım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi sevgili öğrenciler, optik dairemizde ince kenarlı mercek kesitimiz bulunuyor. Gördüğünüz gibi ince kenarlı mercek kesitimiz bulunuyor. Şu şöyle normal, asal eksenimiz. Gördüğünüz gibi tepe noktasına gönderilen ışın, tepe noktasına gelen ışın herhangi bir kırılmaya uğramıyor. Gördüğünüz gibi şuradaki açı 30 derece, şurası da yine 30 derece. Şöyle değiştirelim açımızı. 60 derece yapalım. Gelme açısı 60 derece, şu kırılması yine 60 derece. Dolayısıyla ışın herhangi bir şekilde kırılmaya uğramadan yoluna devam ediyor tepe noktasında. Aynı olayı kalın kenarlı mercek kesitimizde göstermeye çalışalım. Yani şöyle gördüğümüz gibi asal eksene, merceğin tepe noktasına gelen ışın şöyle herhangi bir kırılmaya uğramadan yoluna devam ediyor. Tepe noktasına gelen ışında herhangi bir kırılma olmuyor. Bu kırılma olayları sonucunda merceklerde tekrar ifade edecek olursak ince kenarlı mercekler ışığı toplayarak kırar ve büyüteç görevi görür. Şöyle gördüğünüz gibi optik dairem üzerine ince kenarlı merceğimizi tuttuğumuzda görüntünün büyüdüğünü fark ederiz.
Yazıları daha büyük olarak görürüz. Kalın kenarlı merceğimizi ise şöyle tuttuğumuzda oradaki görüntüyü daha küçük olarak görmekteyiz. Yani kalın kenarlı mercekler görüntüyü küçültmektedir. Hepinize mutlu, başarılı ve sağlıklı günler dilerim sevgili öğrenciler. İnşallah beraber bu laboratuvarımızda yüz yüze ders yapma imkanına en kısa sürede kavuşuruz.